Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de sizinle çıkarma işlemi ile ilgili problemleri çözeceğiz. Yine pekiştiren matematik kitabımızdan problem çözüyoruz. Birinci soru zaten çözülmüş. Hayrettin marketten dokuz yumurta aldı. Gelirken yumurtaların ikisini kırdı. Hayrettin'in kaç yumurtası kaldı? Hayrettin'in yumurtası kırıldıysa yumurtaları azaldı mı, arttı mı? Evet, kırıldığına göre azaldı ve azaldığı zaman biz hangi işlemi yapıyorduk? Çıkarma işlemini. dokuz yumurtanın ikisi kırıldığı için çıkarmış, yedi tane yumurtası kalmış ve sonuç olarak Hayrettin'in yedi yumurtası kaldı. İkinci soruyu beraber çözelim. Ağaç dalında sekiz tane kuş konmuştu. Bunlardan dört tanesi uçtu. Ağaçta kaç kuş kaldı? Şimdi çocuklar, sekiz tane kuş ağaçtaymış. Bakın şurada hepsi berabermiş aslında. Ve bunun dört tanesi uçmuş gidiyor. Gittikten sonra ağacın dalındaki kuş sayısı azalır mı, artar mı? Tabii ki azalır. Bakın gittikten sonra daha az kuş kalmış. Hemen bir çıkarma işlemi yaparak kaç tane kuş kaldığını görelim. Ağacın dalına sekiz tane kuş konmuş. dört tanesi uçtuğuna göre çıkarıyoruz. sekiz aklımda, dört elimde, çıkarma işlemi olduğu için geri gidiyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Ağacın dalında kaç kuş kalmış? dört kuş. Gerçekten dört müydü? Evet, buradaki şekilden de baktığımızda dört kuş kaldığını görüyoruz. Peki sonuç ne? Sonuç dalda dört kuş kaldı. Evet, bir sonraki soruya gelelim. Bir çiftçinin altı tavuğu vardı. Tavukların iki tanesini sattı. Geriye kaç tavuğu kaldı? Şimdi çiftçi tavuklarını sattığında tavukları azalır mı, artar mı? Tabii ki gittiği için azalır. Bakalım. Bakın çiftçinin altı tane tavuğu varmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki tanesini satalım. Şöyle yuvarlak içine aldım, ayırdım. Çiftçinin kaç tane tavuğu kaldı? Azaldı değil mi? bir, iki, üç, dört. Şimdi bunu işlem olarak da yapalım. Bir çiftçinin altı tane tavuğu vardı. iki tanesini sattı. Çıkaralım iki tanesini. altı aklımda, iki elimde, altı, beş, dört. Evet. Sonuç olarak dört tavuğu kaldı. Bahçede oynayan beş çocuktan üçü evine gitti. Bahçede kaç çocuk kaldı? Bakalım şeklimize. Kaç tane çocuk varmış bahçede? bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu üç tanesi nereye gidiyor? Evine gidiyor. Diğerleri de arkalarından el sallıyor. O zaman bahçede kaç çocuk kalmış oluyor? bir, iki. Evet, bahçede beş çocuk vardı. üçü ayrıldı, evine gitti. iki tane çocuğumuz kaldı. Bir de bunun biz çıkarma işlemini yapalım. Çocuk sayısı, bahçedeki çocuk sayısı azaldığına göre biz hangi işlemi yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. beş çocuktan üç tanesi eve gitti. Çıkaralım. beş aklımda, üç elimde. beş, dört, üç, iki. iki çocuk kaldı. Evet, bunun sonuç kısmını da yazıyoruz. Bahçede iki çocuk kaldı. Beşinci sorumuz. Ayla'nın dokuz bisküvisi vardı. Teneffüste dört tanesini yedi. Kaç bisküvisi kaldı? Bisküviler azaldı mı? Tabii ki azaldı. dokuz bisküviden dört bisküviyi çıkaralım. dokuz. Aklımda dört elimde. sekiz, yedi, altı, beş. Evet, sonuç neymiş? Ayla'nın beş bisküvisi kaldı. Altıncı soruya geçelim. Ahmet'in okuyacağı dokuz öykü kitabı vardı. Bunlardan üç tanesini okudu, okuyacağı kaç kitabı kaldı? Şimdi Ahmet'in okuması gereken dokuz tane kitabı vardı. Üçünü okuduğu zaman okuması gereken kitap sayısı azaldı mı? Evet, üç tanesini okudu, bitirdi. Geriye kaç tane okuması gereken kitap kaldı? Onu hesaplayalım. Kaç tane kitabı varmış? dokuz. Kaç tanesini okumuş? üç. Hemen üç tane kitabı çıkaralım. dokuz aklımda, üç elimde. dokuz, sekiz, yedi, altı. Evet, sonuç olarak Ahmet'in okuyacağı altı kitabı kaldı. Evet sevgili çocuklarım, siz de şimdi sayfa seksen ikideki, seksen bir seksen ikideki problemleri tekrar çözebilirsiniz. Hoşça kalın.